Ananı sikeyim, yetişemedim.
Ne yapıyorsun?
Arabaya gidiyorum.
Geç şöyle. Gir koluma.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. FIB'de şöyle uğurlamadık demeyiz amına koyayım. Ah! Haydi. Bu Altan bizi attıracak ya departmandan. Nasıl da yedi amına kodumun salağı dedi.
Çıkınca bul beni.
Gibi kıpkırmızı olacak suratın.
Çıkınca bul beni aslanım.
Son bir sözün var mı?
Yarrami.
Salak. Gerizekalı. Bir tetiğe basman yok mu çavuş böyle?
Ha ne? Bir daha söyle çavuş.
Aa! Aa!
Çavuş bir daha söyle.
Çavuş şunu bir arkaya bir kıstırmadık mı?
Amına kodumun seni.
Aa!
Oğlum sen var mısın lan? Ben var ya bunu tutmadım ha.
Gel bakayım buraya. Aha.
Dur dur. Ne yapıyorsun? Çavuş,
Çavuş götür götür bizim mahzene götür bunu.
Çavuş.
Oğlum sikeyim de aklı başına gelsin.
Çavuş dur çavuş.
Senin amına kodum seni ha.
1091 sik işlemleri için tarlaya kod 3 şeklinde intikal edin.
Evet, Teğmen inişi yaptı.
Evet.
Helikopterle iniyor ya.
<laughs> Ya daha ne istiyorsun?
Vallahi.
Çok cool adam ya.
Bizim Will'de drone üstüne zıplamaya çalışıyor amına koyayım yani.
Ya çavuş ben çok gülen bir insan değilim de.
Ama bu
komikti yani, bu içten güldüm yani.
Bayağı bayağı.
Aziz.
Hı.
Gel sana saç ektirelim lan.
Oğlum ben denedim, çok kötü.
Departmana sıkıyorlar.
Takipteyim.
Karşılık verin.
Bir kişi düştü.
Karşılık verin.
Teki vuruldu galiba. Tamam, arabayı sıkmayın tamam.
Rockfortis'ten sola doğru dönüş yaptı.
Kutuyu alın aracı. Kutuyu alın. Kaldır ellerini, in arabadan.
Frenleri kapatalım.
Ne salak salak konuşuyorsun aşağı inerken?
Konuşurum tabii.
Neye konuşuyorsun?
Saçma saçma iş yapıyorsunuz. Dinlemiyorsunuz, etmiyorsunuz.
Neyi dinleyeceğim ya? Etkisiz hale getirdiğim adamı kelepçelerken sevgilin üstüme atlıyor. Farkında mısın sen?
Atlar tabii, adam bana bakıyordu.
Ona mı? Ya tamam, pardon, sana Baktıysa biz işimizi gücümüzü bırakalım.
demek?
Saru Bey işini Halletsin.
demek?
Biz kapıda bekleyelim. Ondan sonra işimizi yapalım. Böyle saçma bir savunma olabilir mi?
Size konuşmasına müsaade etmiyorsunuz orada.
Neyin konuşmasına müsaade edeceğim ya? İhbar aldık diyoruz sana. İhbar değerlendiriyoruz bölgede. Çekil diyorum adamın yanından. Uzaklaş diyorum. Varsa bir şikayeti seni taciz ettiğiyle alakalı gelirsin, ifade verirsin, yakalarız, ondan da yazarız cezayı.
Sen senin o çirkin sevgiline birisi bakarsa öyle yaparsın, oldu mu?
İnin arabadan.
Çavuş, eliniz telefonda kalmış, bilginiz olsun.
Benim mi?
Arabadan in, bir daha söylettirme.
Benim mi diye bağır ya çavuşum.
İn lan puşt.
Taser uygulayabilir miyim?
Şimdi benim şehre gelmemin sebebi sen ve Altan, onu söyleyeyim. Tekrar gelmemin sebebi yani.
Hı hı.
Bu zamanında bir Rus muhabbeti oldu, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bu adamların canını sıktığınız zamanında benimle yüz yüze kontak kurmadı bunlar da. Şimdi Altan'ı biliyorlar. Seni zaten biliyorlar. Gıcık haldeler. Haberin olsun.
Kim bunlar?
İşte bu kalıntıları, bu şeyin kalıntıları, haberin olsun. Yani siz bunları çökerttiniz, yok ettiniz ya.
Rusları, evet.
Bir saniye Tarkan.
Efendim
Bana ikinci ayıbın. Hani yeri yoktu?
<laughs> Ya bırak. Ateşkes. Ateşkes.
Operatörlük ben de şu an. Ama sen al Tarkan.
Ha.
Ben çünkü bir uyuyabilirim her an.
Ben alayım zaten, operatörken yanlış kararların var.
Anlamadım. Tarkan şu ettiğin laflara dikkat et.
Dedektif tam tepenizde, duvarın arkasında biri var, bilginize.
Air birim bölgeye intikal ediyor. Yaklaşık 5 saniye.
Yukarıda bir kişi vuruldu.
Aa!
Andrev. Bulunduğum bölge kod 0. Tekrar ediyorum, kod 0.
Hani notta yazmışsın ya. Tom Bozok'a iyi bak diye. O Tom Bozok değil. Bundan sonra onun adı Renata. Ona her seslendiğimde, ona her baktığımda seni hazırlayacağım. Kadim dostum. Şunu asla unutma. Bunu sana her kim yaptıysa en tepeden en aşağı kadar hepsini bulup leşini mezarını yanına atmazsam ben de Kaan Bozok değilim. Ne yapıyorsun 30 bini?
Motor olacağım bir tane. 30 bin dolara ihtiyacım var.
Ne yapacaksın 30 bini Andre?
<laughs> Çavuş ne oluyor?
Andre geliyorum yanına.
Çavuş gelin.
Geliyorum.
Gelin gelin.
Vallahi az kaldı bak, geliyorum ha.
Çavuş.
Andre geliyorum.
İşte motor.
Sus lan, geliyorum bak.
Tamam gelin gelin.
Andre.
Efendim.
Geldim gibi bak birazcık.
Çavuş.
Biraz kendi haline bıraksan aslında. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Yani bizzat az önce yaşadım. İnsan böyle bir şey kaybedeceğini hissettiğinde daha çok aklı başına geliyor. Biraz zaman ver ona.
Çok dikkat. Tepeye çıkın. Bir iki ekip tepeye çık. Arkalayın tepe, arkalayın bunları.
Biri düş, biri düş. Düşürdük birini.
Air 1 konuşuyor, kod 0. Bir can vuruldu bilginize. Air'den yere düştü. Düşman görüşü olan var mı?
Olumlu, çatışıyoruz.
SMG
Var.
Araçtaki kişi indirildi. Bilginize. Ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Çok sıkıntılı durumlar var ya.
Amına koyayım, departman orada kendini parçalıyor. Bu burada kızla. Teğmen. <laughs> Boyu yapıyor bak.
Şu anda 4 tane araç zaten görüşü var. Bizim de görüşümüz var.
Sıka sıka gidiyor. Acil destek talep ediyoruz arkadaşlar.
Yöneliyoruz.
Cruiser çok riske atma kendini Cruiser.
Bozok. Bozok.
Efendim?
Ne oluyor lan?
Orospu çocukları çocuğumu öldürmüş Çavuş.
Ne?
Orospu çocukları çocuğumun canına kıymış. Amına koydum çocukları.
Ne demek lan? Kim yapıyor oğlum bunu?
Çocuğum gitti çavuş. Çocuğumu elimden aldılar.
Değil ya.
Ya para vereyim vereyim desem hemen kabul edersin. Takı deyince hemen
Onu da kabul etmezdim bu arada. Acuna sor istiyorsan. Ediyor muyum etmiyor muyum acı?
Ananı ne biçim attın lan?
Ne dedin sen bir tık zar tutuyorsun gibi ha.
Bu konuda zaten belli bilgilere sahipsin. Herhangi bir lojistik, maddi bir destek ihtiyacın olursa bana ulaş. Gereken desteği ben sağlarım. 3. Güzel bir şekilde bu raporu hazırlayıp bana Sercan ismiyle, kod adıyla aramızdaki seninle şifre olacak. Bilgi verip bana ulaşıyorsun, beni çağırıyorsun.
Emir anlaşıldı efendim, gereğini yapacağım.
Air 1 dinlemede.
Topladığında raporu hazırladığında Sercan geldi diye bir mesaj atarsın bana.
Anlaşıldı. Air 1 departmana dönüş sağlıyor.
Başla.
Senden güzel bir dosya bekliyorum Poyraz.
Anlaşıldı efendim.
İleride bizim birimde çalışmayı düşünüyor musun?
Çok isterim.
1 Tom 41 Motel Mango'da
Hadi bakalım, bu dosyada senin kaderin olsun.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım efendim. Nereye atarsın? Yapma, sakin ol. Sakin ol, atma Orlando. Bekle, atma. Al, al at. Al. Aa, ya. Atar. Kal yerde. Kal, elektriği yedin oğlum, biraz acıyı, şoku hisset. Kal yerde diyorum sana. Kal.
Çekil.
Son konum bana ait, sağa dön.
Eğri yöneliyor. Durumları ne?
Ben devam ediyorum. Ben devam ediyorum efendim.
Ananı avradı.
Ananı bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lincoln 43 kod 6 son 23 departman.
Devam et. Devam et, benim canımı sıkma. Pompalı çekti orospu çocuğu.
Amına koydum seni. Aa! Orospu çocuğu bana da silah ver.
İzlerken bir tartışma ortamı olmuştu, hatırlıyor musun?
İşte Kadir abi. Ay Kadir abi diye bir abim var benim. Tostçu, bilir misin? Güzel, çok güzel tost duyar. Çift kaşar.
Evet, güzel yapar.
Sen de mi gidiyorsun?
Ben de çok severim.
Alın bunu arabaya.
Bak bak, of, çok kötü oldu lan, kanıyor mu? Aslanım baksana bir kanıyor mu?
Hiçbir şey olmaz sana.
Aa, kanıyor mu?
Amına.
Şaka yaptım şaka. Şaka yaptım şaka. Vallahi eşek şakası. Allah.
Az bir titre. Kartuş da çıkarmayacağım, az bir titre.
Ya bana niye herkes kafa atıyor ya?